Evet arkadaşlar, bu devam edecek videosunun <laughs> üçüncü devamı. Az önceki devam maalesef bozuldu. Zaten olan şey şuydu. Ben bekliyorum. Adamlar geldikçe okluyorum. Başka hiçbir şey gerçekleşmedi. Ben size kale diyorum. Size atak diyorum. Burada durun. Ya o büyücü nasıl kaleye büyü atabiliyor ya? Aynı kuşlara ne kuş ya? Eklipsolar uçuyor. Büyücüye de büyü atıyor. Eklipsolar büyüden etkileniyor. Ya da o Sparta'ya bizim ordular dayanmaz. Mayının dışında herkes dışarı çıksın. Tamam, büyük zayiatlar vereceğiz. Ben de farkındayım. Hı? Şöyle herkes kaleye girsin. İstiyor. Arkadaşlar bir saniye. Sen çık. İşim var şurada.
Telefon oynuyor. Sanki çok biliyor.
Tamam, şimdi ben de şimdilik orada gidiyorum.
Küstüm sana bunu. Yok abime bir şey söyleyeceğim. Bize. Bıktın mı?
Evet.
Şişko.
Oğlum sanırım bunda bir boşluk var ya. Arkadaşlar lütfen beni bu saldırgana karşı koruyun. <laughs> Fazla iki duvar. Evet, iki duvar. Tamam, def zamanı. Sword active sword. Ay ben neden tam of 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 bombalamaya. Bak sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Artıyormuş musun sen? Artıyormuş musun sen? Şaka mı? Okuna. Okunu ok sokarım, okun paramparça olur. Senin okun mu benim okum mu? Okum mu? Ya bu ne ya? Yeter. Gelin. Toplu. Toplu hocam. Cem basanlarını öldürün ya. Def atın şimdi. Sen bensin. Ya bir bas git şuradan bücürük ya. Seninle mi uğraşacağım? Uğraşırım. Mis gibi de uğraşırım. Sonunda da sonucumu alırım. Adama bak. Bizim madenden kasıyor rahat rahat. Bak artalıyoruz. Sword atlarımı fırlayıp geliyorum lan. Minerlarımla da geliyorum. Sword atlarlara geliyorum. Eclipse solarla. Sizde. Sizde de. Tüm güç geliyorum lan.
Ortayı falan da almıyorum ya. Ortayı falan da almıyorum. O ekonomini kıracağım ya. Benim ekonomim iyi kardeşim. Lan. Herkes defa. Sen orada git. Sen bir de sen git. Bak o, şura bizdeymiş. Adam artık orada müdafi yapacak. Şurada basmak kolay.